Kerem Bey, tekrardan merhaba, hoş geldiniz.
Evet, merhabalar arkadaşlar.
Nasılsınız?
Bir tane çok genç arkadaşım karşımda. Ne güzel olmuş böyle. Arka fonunuz da çok güzel.
<laughs>
Bu şey mi ya? Virtual mı bu?
Sayılır sanırım. Bir paylaşımlı ofiste gerçekleştiriyoruz biz etkinliğimizi.
Virtual mı? Ha, öyle mi? Süper.
Evet.
Bir görüntüymüş. Harika.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Benimki gerçek. Benim arka fonum gerçek arkadaşlar.
<laughs> Siz de çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz katılımınız için tekrardan.
Konuşmalardan çık. Konuşmaya daha gireceğim sizden sonra. Ama arada bu olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum.
Tamam.
Öncelikle sizin topluluğunuzu tebrik ederim. Ege tarafında işletme topluluğu çok keyifli. Daha çok genç bir katılımcı kitlesi var diye düşünüyorum. Yanlış anlamadıysam. Hadi.
Evet öyle.
Bu ara inspiration'a her zamankinden fazla ihtiyaç var. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Katılımınız bizim için çok değerliydi. Şeref verdiniz buraya gelerek.
Çok teşekkürler.
Eğer sizin için de uygunsa öncelikle sizi sizden dinleyerek başlamak isteriz. Daha sonrasında katılımcılarımızın ve bizlerin hazırladığı sorular üzerinden devam edebiliriz.
Evet, bugün bir soru cevapla başlayalım. Hem biliyorsunuz soru sormak beyni harekete geçirmenin temel yöntemi. Soru sorulmadıktan sonra cevaplara çok inanmıyorum ben. Yani çıkıp özellikle tabii daha görece yaşlı olanlara cevapları da anlatıyoruz hızlı hızlı ama aslına bakarsanız soru soran zihnin merak ettiği şeyi öğrenmesi çok daha kıymetli. Hazır cevapların üzerine kurgulanmış bir hayat, hazır cevapların sahip olunduğundan kaynaklı bir özgüvenin maalesef çok bir karşılığı olmadığını şu pratik kısacık hayatımızda bile defalarca tecrübe ettik. Mühim olan şey merak ettikleriniz, bildikleriniz değil. Çünkü bildiklerimiz sürekli değişiyor. Ben bir tıp doktoruyum aslında. Gülhane mezunuyum. Ve uzmanlığım biyofizik. 20 yıl aşkındır beyinle ilgili çalışıyorum. Bunun her alanında 3 aşağı 5 yukarı çalışma fırsatım oldu. Asistanlık dönemimde, klinik taraflarında, bir yandan araştırma taraflarında çalışma şansım oldu. Aynı zamanda bu süreçte ben tabii bu işin felsefesiyle çok ilgiliyim. Bir de bir şeyle çok uzun süre eğer böyle yaşaya yaşaya ilgileniyorsanız artık onunla her şeyin onunla ilgili kısımları da gözünüze çarpmaya başlıyor. Biraz da benim öyle bir avantajım oldu herhalde. Zaman içerisinde iş dünyasında beyin anlatmak gibi bambaşka bir hobi edindim ben. İş dünyasında beyin anlatmanın şöyle bir avantajı var. Hiç bilmediğim bir yerde <laughs> bayağı bir şey öğrendim. Yani bir tıp doktoru için iş hayatı aslında hiç deşifre edilmiş bir şey değil. Hani şöyle aranızda belki bunlara yeni yeni aşina olanlar vardır. Mesela bayağı kelli felli bir adamdım. Bayağı doktordum ama GMY ne demek hiç duymamıştım daha önce.
Ve işte ondan sonra o GM'lerle birlikte eğitimler yapmaya başladık. Beyin dostu şirketler diye bir konsept zihnimde canlandı. O zamandan beri de o kulvarda ilerliyorum. Bir işletmenin beyin dostu olması, liderlerinin beynine, bir kere kendi beynine önce hükmedip sonra bir işbirliği yaptıkları beyinleri tanıması en öncelikli hedefimdi. Sonra insan kaynakları tarafında işte Nöro İK diye insan kaynakları acaba nasıl beyin dostu olur? İşte iç iletişim, algı yönetimi, bunun nörolojik temelleri, yani iç müşteri olarak değerlendirdiğinizde aslında nöromarketingin açtığı alanların şirket içindeki temsili nasıl olur? Bunu da konuşmaya başladık. Bir sonraki adımda da benim hani özellikle ilgi duyduğum alanlardan biri de müşterinin beyni. Çünkü her işletmenin tabii bir de müşterisi var. B2B'de olsa, B2C'de olsa, C2C'de olsa karşı tarafta sizin ürünlerinizin, çıktılarınızın ya da hizmetinizin muhatabı, ilgilisi acaba ne düşünüyor? Bu alan özellikle artık profesyonel iş alanım oldu. Yurt dışında da belli bir zaman geçirmeye başlayacağım. Her geçen gün artıyor. Bir miktarda gideceğim yani yavaş yavaş. Burada da böyle bir küçük ipucu vermiş oldum. Artık yurt dışında bu işleri yapmak istiyorum. Çünkü alan daha geniş. Bu tabii bu konvansiyonel yöntemlerden bahsettiğim böyle yaratıcı yöntemlere kayan ilgiyi orada daha net gözlemleme şansımız var. İş hayatında bu iş böyle. İki tane de zaman içerisinde iş hayatında bence beni tatmin eden bir başarı elde ettikten sonra hem aileler için yaratıcı ebeveyn diye çocukların beynini öğrendikleri bir sosyal girişimde bulunduk. 2 yıldır aktif olarak bunu uyguluyoruz. Bir de Beyin Akademi diye öğretmenlere beyin anlatsak nasıl olur diye açıkçası bir de o taraftan. Buna give back deniyor. Ben çok seviyorum. Eğer bir işte bir şeyler kazandıysanız bir vesileyle bunun mutlaka geri bildirimini yapabiliyor olmak herhalde insan hayatının, insan olmanın en önemli değerlerinden biri. Ben de bunu çok sonra öğrendim. Mesela şimdi biz doktor olarak çok kutsal bir iş yaptığımızı düşündüğümüz için ekstra bir de give back nasıl yapılır hiç oralarda lafı geçen bir şey değildi. Bu sosyal girişim tabii o endüstrinin aslına bakarsanız oradaki kazancını toplumla paylaşması manasına geliyormuş. Birazcık onu öğrendikten sonra ben de orada bir yerlerde olayım istedim. Şu anda 2 tane sosyal girişimim var böyle Türkiye'de. Onu da yurt dışına taşımak istiyorum. Yani coğrafyayla sınırlı değiliz. Şu coğrafya kaderiniz midir lafını hareket etmemek kaderiniz olabilir. Eğer hareket etmiyorsanız mutlaka mobil olup dünyanın her tarafına açılacak. Buradaki bütün genç arkadaşlara da bunları anlatalım. Tabii ki insan ülkesini çok seviyor. Annesini çok sevdiği gibi. Ama nasıl annenizin yanında sonsuza kadar yaşayamıyorsanız ülkenizde, bu doğduğunuz coğrafyada sonsuza kadar yaşamakla ilgili bir kısıtlı alan yok. O yüzden ben o eski lafı artık çok anlamlı bulmuyorum o kaderle alakalı. Bu arada tabii pek çok da farklı şey öğrendim dijital dünya ile ilgili.
Dijitalin gücü, online içerik üretmenin ne kadar önemli olduğu, onları eriştirmenin, kanallar oluşturmanın. Şu an böyle aslında yani tıp fakültesinden çıkıp biraz da kariyerle ilgili insanların kafasında canlansın istiyorum. Tıp fakültesinden çıkıp bayağı laboratuvarda araştırmacı olarak başlayıp, klinistik olarak da yani çok fazla hasta baktım tabii ki. Aktif doktorluk da yapıp sonra bambaşka bir iş yapabiliyorsunuz. Böyle gözlerinde o şey canlansın istiyorum. Hani kalıpların dışında yapılabilecek pek çok şey var. Özellikle bizden mezun, bizlerden bu ülkede mezun olan insanların mutlaka böyle çok farklı farklı açılardan düşünmesi gerektiğini ben her fırsatta söylemeye özen gösteririm. Yani kendimden bahsederken bizim ortak öykümüzden bahsedeyim istedim. Ben de bir miktar böyle farklı farklı yollar açmaya çalıştım yani kendimce. Bugün gelinen noktada da yurt dışında da bu işleri yapıyoruz. Türkiye'de de yapıyoruz. Pek çok insan bu konuda bize destek oluyor. Bazen daha çok destek olursa daha iyi olmaz mı diye küçücük karamsarlıklar yaşıyoruz. Ama tabii umut bütün karamsarlıkların şey yapıyor arkadaşlar, üstesinden gelebiliyor. İnsana dair umudum hiç bitmez. Zaten ana çalışma konum insan olduğu için, insan beyni çalışıyorum ben hep. İnsan olduğu için, bu alanda ilgili, bu alanda hevesli biri olduğum için de o umudu muhafaza ediyorum. Tabii en çok da sizlerden böyle girişimleri, bu tip cüretkar girişimleri yapan arkadaşlar sayesinde umudumu koruyorum. Evet.
Biz de umut ederiz ki içinizdeki bu ilgi her zaman devam eder ve insanlığa biraz daha katkı sağlayabilirsiniz Kerem Bey. İsterseniz şimdi biz önce bizim hazırladığımız sorulara, daha sonra da YouTube'da izleyen arkadaşlarımızın merak ettiği sorularla size soru cevap kısmına geçebiliriz.
Memnuniyetle.
Teşekkürler. İlk olarak bizim hazırladığımız sorulardan biri, algılarımızı değiştirmek için neler yapabiliriz ya da neler yapmalıyız sizce?
Algılarımızı mı?
Evet.
Tamam, tamam. Algılarımızı değiştirmiş. Bir kere algının ne olduğuna bakmak lazım. Farkındaysanız dış dünyayı, ben hep elimin altında bir sürü yedek beyin. Dış dünyayı değerlendirirken beynimiz bütün kararları veriyor ama dış dünyaya hiçbir teması yok. Doğrudan bunun içine gelen verilerle, onlar üzerinde yaptığı bir takım işlemlerle, karşılaştırma işlemleri dış dünya hakkında karar veriyor. Buna, bu verdiği kararlara ve o şekilde biriktirdiği kararlara bizim algı dünyamız diyebiliriz. Yani biz aslında gerçeklerle yaşamıyoruz. O gerçeklerin bize nasıl göründüğüyle yaşıyoruz. Ve tekrar söylüyorum, karşılaştırma yaptığımız için bizim bir takım referanslarımız var. Genelde referanslarımız doğduğumuz aileden, doğduğumuz ülkeden, işte doğduğumuz coğrafyadan, konuştuğumuz dilden, baskın kültürden kaynaklı temel referanslar oluyor. Eğer biz o temel referansların mutlak referanslar olduğunu zannedersek o zaman çok net algılarımızı factlerle, gerçeklerle karıştırma ihtimalimiz var. Burada ben hep şeyi öneririm.
Tabii ki bir insanın belli bir yaşa kadar böyle hayatta kalma mücadelesi vermesi gerekir. Buraya bütün hayvanlarla eşlik ettiğimiz bir durum. Yani sizin ilkel beyniniz, dünyaya getirdiğiniz beyninizin belli bir yaşa kadar ilk öncelikli amacı hayatta kalmaktır. O da içinde bulunduğunuz ekosisteme uyum sağlayacaksınız. Yani daha ilk günden coğrafya kader mi kardeşim, ben bu anneyle yaşamak zorunda mıyım falan diyemezsiniz. Ama belli bir aşamadan sonra eğer siz yetişkinlik sınavını vermek istiyorsanız, ki pek çok insan yetişkinlik sınavını vermeden ölür arkadaşlar. Yani annenizin dünyadaki en özel insan olmadığını anladığınız, ya ben nasıl dünyaya geldim sorunuzu herhangi bir şekilde cevaplayabileceğime özgürlüğünüz olduğunu anlayıp başkalarının bu cevabını eleştirmediğiniz, yargılamadığınız, dürtülerinizle kontrol dengenizin oturduğu, her canınızın istediğini yapmadığınız, bazen canınız istemese de yapmanız gerektiğini anladığınız yere yetişkinlik diyoruz. Yetişkinlik sınavı verirken eğer siz algılarınızla gerçekler arasındaki farkları görebiliyorsanız o zaman aydınsınız demektir. Yani sizin zannettiğiniz her şeyin doğru olmadığını biliyor olmanız lazım. Bu zannetmenize engel değil, zannedebilirsiniz. Ben de bir sürü şey zannediyorum. Bildiğim, farkında olduğum, beni medeni yapan, eğer öyleysem, şey benim zannettiklerimin hepsinin doğru olmadığını bildiğim. O zaman ne yapabiliyorum? Ne yapabiliyorum? Başkalarının zanlarına da prim verebiliyorum. Bu şekilde iletişim becerim artıyor. İşte bu empati falan denen, hani üzerine çok konuşulan konuların temel gerekçesi bu. İletişim becerisini arttırmak için onların da zanlarına bir bakabilecek kadar esnek olmak lazım. Ben burada çok kıymetli bir şey daha görüyorum ki ben ortak referansları da biliyor olmak lazım. Yani ben sadece bulunduğum yerdeki referanslarla değil, dünyanın genelinde acaba bu konuda ortak referanslar neler diye bakabiliyor olmam gerekir. Buna da bilim diyoruz arkadaşlar. Bilim aslına bakarsanız ortak referans geliştirme yöntemidir. Yani biz ortak referans geliştiririz bilim aracılığıyla. O zaman burası uzun mu kısa mı sorusunun bence uzun, sence kısa yanıtının yerine burası 3 metre kardeşim gibi yepyeni bir gerçekle karşılaşmış oluruz. Bilimsel yöntemi de o yüzden çok benimsiyorum. Hani bilimin kendi başına önemini ben tabii burada ekstra bir şey söylememe gerek yok. Hepiniz farkındasınızdır ama bilimin temelde bence gerekçesi iletişim problemlerini çözmek. Çünkü ortak referanslarla konuşursak aynı şeyi konuşuruz. Aynı gerçekler üzerinden konuşuruz. Daha çok öyle keyif alınabileceğini, algının değişmesi için de bir karşıdakinin tarafına geçip bakmayı, yani bakış açısı değiştirmek bu demek. İki, ortak referanslara bir bakmayı, yani bilimsel olarak bir tarafa doğru yönelmeyi önemsiyorum. Bir tanesi otantik, bir tanesi yeni nesil, iki tane yöntem önermiş olalım.
Teşekkür ederiz cevaplarınız için. Bir diğer sorumuz da aslında gene sizin ilgi alanınıza girebilecek bir soru. Stresle nasıl başa çıkabiliriz diye bir soru geldi.
Evet, yani stresin temel şeyi çok güzel. Stresin temel konusu aslında bir şeyi başaramayacağını düşünmektir arkadaşlar. Yapamayacağını düşünmektir. Yapamayacaksın ya da bir şeyin sana zarar vereceğini düşünmektir. Bu kaygıyla ilişkilendirin. Ya da bir şeyi yaparken zorlanmaktır. Bu da strese girer. Ya da bir zarar gördünüz. Mesela biz şeyi de bir yanık vakasını bile o vücuda stres olarak değerlendiririz. Bir zarar gördünüz, vücudunuz bununla ilgili kendini tamir etmeye çalışıyor. Bak bu da strestir aslında. Yani stres aslında gündelik hayat içerisinde doğal reaksiyonlardan biri. Ama yani bu stresle mücadele konusu tabii biraz da bu kişisel gelişim literatürü bazen bazı şeyleri tüketicisi böyle talep ettiği için böyle çok hani 7 adımda 8 adım falan, anladınız mı? Böyle hemen başarılı olacaksın, uçacaksın, bu kitabı okuyacaksın, sonra bitti artık falan gibi bir vaat insanlara kitap satmaya çalışmaktadır tabii. Bunu da yani çok kötülemeyelim. Nihayetinde bütün pazarlama bunun üzerine kurulu. Ama tabii insanlarda şöyle bir yanılgı oluyor. Baş etmeleri gerektiğini unutuyorlar. Bilmeleri yeterli gibi geliyor. Stresle bilerek mücadele edemezsiniz. Yaparak mücadele ediyor olmanız lazım. Eğer konu bir kaygınız kökenliyse, yani sizin olmasını istemediğiniz ya da olacağından çekindiğiniz bir durum söz konusuysa, tamam kardeşim onu o zaman düşünürüz ama ben yapmaya devam edeyim demeniz lazım. Eğer stresiniz şu anda yaptığınız bir şeyi sürdürmekle ilgiliyse bundan öncesinde yaptıklarınıza göz atmanız, özgüveninizle o işi yapmaya devam etmeniz, yapanlardan ilham almanız, belki burada başarı öyküleri işe yarayabilir. Eğer stres hali hazırda başınıza gelen bir olaydan dolayı gördüğünüz zararın telafi edilmesi ise bunun hayatta bir deneyim olduğunu, bakın hatırlamak, o deneyimin hayatınıza kattıklarıyla ilgilenmek acılarınızı azaltacaktır. Bunu unutmayın. Çünkü hayatta her şey insan için. Gerçekten benim canımı çok sıkabilen bir olay bazısı için hiç de o kadar önemli olmayabilir. Bu aramızda stres toleransımızla, baş etme beceri farkımızla açıklanıyor şu an itibariyle. Temelde psikolojik sermaye, korumanız gereken temel psikolojik sermaye. Millet para kazanmaya çok uğraşıyor, farkındasınızdır.
İyi bir işim olsun, param olsun, karım olsun, nakitim olsun, bitcoin'im olsun, onlar da artsın. Bu arada düşmüş gerçi ama nihayetinde spekülatif de olsa bir kazanç elde etmeye çalışıyor değil mi? Yani spekülatif bile olsa onun arkasına düşüyor. Yani burada şeyden çıkmış konu. Paranın, maddiyatın temelde en büyük vaadi neydi? Sen bir değer üretirsen o değerin karşılığında sen de değerlenirsin. İşte yani bunun karşılığında işte para alırsın. Onu da belli alışverişlerde kullanırsın. Erişim gücün artardı. Bugün öyle değil. Bugün değer vaadinden çok uyanıklılık, fırsatçılık, an be an bir takım şeyleri takip etme, hatta bazı yaratacağı değerlerden feragatte bulunma gibi o kadar önemsediğiniz bu ekonomik sermaye eğer psikolojik sermayeniz değilse hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Terapistlere, daha iyi terapistlere gidip daha çok para harcayabilirsiniz. O yüzden psikolojik sermayenin de temel unsurlarından hemen hızlıca arkadaşlarımıza söz edelim. Bir, iyimserlik çok önemli. İyi olacağına inan. Ama böyle hani her şey çok güzel olacak, çok güzel ama altyapısına da mutlaka emek veriyor olmak lazım. Tamam mı? Yani o yüzden buna mantıklı iyimserlik denir genelde. Tamamen böyle hani adam sana geldi yumruk attı tam bıçağı sokacak olsun ya belki de karaciğerime denk gelmez gibi düşünmeyin onu. Hani iyimserlik bir noktadan sonra çünkü çok iyi anılan bir şey değil. Mantıksal. Ondan sonra pozitif düşünmek, olumlu tarafa yapışmak. Bakın bu da çok önemli. Dayanıklılık, resilience. Bu da dediğim gibi hemen kendinizi geri çekmeyerek, eskiden yaptıklarınızı da hatırlayarak, yapılmışlara bakarak, biri yapıyorsa ben de yaparım diyerek mutlaka psikolojik sermayenizin destekleneceğine dair de bu üç temel şeyi de hatırlatmış olalım. Yani burada bir de tabii ki geri bildirim alabilen insan olmak da çok önemli ama şu an buranın konusu olmasın. Onu da başka bir zaman anlatırız. Evet.
Çok teşekkür ederim. Kerem Bey bahsetmişken benim de aklıma bir soru geldi aslında. Az önce bahsettiğiniz o resilience kelimesi, dayanıklılık anlamına gelen. Sizce, ya daha doğrusu bazı kişiler önümüzdeki 5 yılın en önemli yetkinlik ve özelliklerinden biri olacak diye bahsediyor iş hayatında. Sizce gerçekten bu böyle önemli bir konu mu?
Resilience önemli bir şey. Bambu kamışından örnek veriyorlar. Hadi ben de öyle hatırlatayım size. Yani bir kere arkadaşlar hayatta en önemli şey survive etmektir. Hayatta kalmak. Hayatta kalmadıktan sonra bir anlamı yok. Ondan sonra resilience gelir. Başınıza gelen olayların sizde geri dönüşsüz etkiler yaratmamasını sağlamak. Ne demek bu? Senin başına bir şey geldi, sen yine eski haline dönebildin. Bu da resilience.
Kötü bir özellik değil yani kesinlikle. En önemli özelliktir diyemeyeceğim. En önemli özelliktir diyemeyeceğim. Çünkü pek çok önemli özellik, yetkinlik var. Ama bu da çok kıymetli olması gereken psikolojik sermayenin de ana unsurlarından biridir. Peki bir basamak daha bahsedelim. Bir tane daha bahsedelim. Bu thriving. Başınıza gelenlerden öğrendikleriniz de bence artık yeni yüzyılın en önemli özelliği bu olsa hiç fena olmaz. Başınıza gelenlerden öğrendikleriniz sayesinde hayatı güzelleştirip değer yaratmak demektir. Thriving olmadan aslında insan hala kendi kabuğunda, kendisiyle alakalı. Benim çok inandığım, birlikte çok daha güçlüyüz kavramı için thriving tarafını daha çok önemsiyorum. Onu da hatırlatmış olalım.
Teşekkür ederiz. Bir izleyicimizden gelen bir soru var. Onu yönelteyim isterseniz.
Buyur.
Plan yapmamızın beynimiz üzerindeki etkisi nedir diye sorulmuş.
Vallahi ilk defa soruldu. Çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir soru için. Genelde böyle işe yarar şeyler sorulmaz. Ceviz yesek beynimiz büyür mü diye sorulur. Sürekli bir fırsatçı. Büyür yani. Ceviz yeseniz beyniniz büyür. Acaba büyük beyin diye bir şey var mı? Yani nereden çıkarılıyorsunuz diyorum. Hocam şekli benziyor diyor. Ya biz öyle mi besleniyoruz her zaman? Yani bir şeyin şekli neremize benziyorsa oramıza iyi mi geliyor? Böyle bir beslenme yöntemi yok. Ama nedense kolayca tüketilebilen yalanlara çok fazla inanıyoruz. Tamam mı? Çok problemli taraflarından biridir insanoğlunun. O yüzden piyasada bir sürü sahtekar var. Pek çok sahtekarlık binlerce yıldır süre gidebiliyor. Anladınız mı? İnsanları kandırabiliyorsunuz yani. Gel ben senin gelecekte ne olacağını söyleyeyim diyorsunuz. 5000 yıldır söylenen yalan bu. 5000 yıldır bu yalanla bir sürü insanı kandırmışlar. Hala da kandırıyorlar. Adına da kadim bilgi falan diyorlar. Hiç alakası yok. Tabii ki kadim kıymetli bilgiler olabilir ama onlar hala geçerli olduğu için. Yüzyıllar insanları kandırabildiği için değil. Tamam, neden ben böyle bir giriş yaptın derseniz, çünkü bunların karşısındaki en önemli şey plan yapmak. Eğer siz planlı olursanız beyninizde acil karar almak zorunda kalmazsınız. Acil karar almaların çoğu yanlıştır arkadaşlar. Ya da çok basic'tir, yani bizi hayatta tutmaya yöneliktir. Ve eğer bir mekanizma hayatta kalmamız refleksi üzerine bize bir şeyler satmaya çalışıyorsa biz o acil kararların hepsini de satın alırız. Bu bazen bir yere gitmeyi satın alırız, bazen hiç ihtiyacımız olmayan bir elbiseyi satın alırız, bazen de hiç bize uygun olmayan bir fikri satın alırız gibi düşün. Yani satın almayı kabullenmek gibi değerlendirin. Planlı insanlar çok küçük yaştan itibaren bunu öğrenmesini tavsiye ediyorum insanlara. Planlı insanların bilmesi gereken şey şudur. Yarın şöyle bir durumla karşılaştığımda ben buna ne yanıt vereceğim? Hatta en çok söylenen şeylerden biri, ben yani yıllarca tabii başarılı olma anlattım. Nasıl başarılı olunuyor, planlama nasıl yapılır diye. Hep bireysel anlattık tabii ki. Topluluk halinde insanlar bunları çok kavrayamazlar. Aslında bireysel bir süreçtir. Mutlaka bireysel olarak buna emek vermek gerekir.
Bir insanın yarın ne yapacağını bilmesi ona ortalama günde 4 saat zaman kazandırır arkadaşlar. İnanılmaz. Ya ben size desem ki ben size günün hayatınıza artı 4 saat ekleyeceğim. Herhalde bunun maddi karşılığını istediğim parayı alabilirim diye düşünüyorum. Ama kimse gidip planlı olmayı öğrenmek istemez. Oysa yapılması gereken yarın ne yapacağını bilip ona göre soruların cevaplarını vermek için vakit kaybetmemektir. Ya da çok daha önemlisi bence o sorulara acil yanıtlar verirken çoğunlukla bizim karşı tarafın da bizi kandırma eyleminin içerisinde olduğunu düşünürsek ki pazarlama faaliyeti hep bu. Ya pazarlama dünyası bunun üzerine kurulu. İnsanlar planlı ve mantıklı olsa pazarlama diye bir şeyin kalmasına gerek yok. Herkes gider istediğini alır. Ama ne yapıyoruz biz? Ne istediğini bilmeyen, istediğini alma konusunda bir özgür iradesi oluşmamış insana istediğimizi satıyoruz bakın. O yüzden planlama çok kıymetli. Alternatif bir bakış açısı olsun istedim. İlham verme açısından bu konu biraz geniş bir konu. Yani yakında bununla ilgili içerikler üreteceğim. Şimdi bunu yurt dışında yapmak istiyorum. Biraz vaktim orada daha fazla olsun istiyorum. Bakalım inşallah. Bununla ilgili içerikler üreteceğiz. Bunları daha iyi öğreteceğiz insanlara. Bu konuda meraklılar varsa mutlaka bu Instagram hesaplarından, Doktor Kerem Dündar'dan ya da diğer hesaplardan, işte hepsi Doktor Kerem'den, oradan bana yazsınlar. Onlara bununla ilgili detay bilgileri de mutlaka aktarırız arkadaşlar. Ya da takip ederler, bulurlar. Bizim çünkü sürekli paylaştığımız içerikler. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir diğer sorumuz da şöyle. Kaygı ve endişeyi yapmayı ertelediğimiz şeyler de arttırıyor. Ertelemeyi nasıl bırakabiliriz diye bir soru gelmiş.
Evet. Ya yapmayı ertelemekte birkaç tane temel mekanizma var. Birincisi gerçekten yapıp yapmamakla ilgili bir karar. Bununla ilgili çoğu zaman yapmak istemediğimiz, çevresel olarak yapmamızın uygun olduğu düşünülen şeyler var. Bakın bir handikap bu. Bir bu konuda bir karar vermek lazım. Ben gerçekten bunu yapmak istiyor muyum? Çünkü ben eskiden şey anlatırdım. İstemekle arzu etmek farklı şeyler arkadaşlar. Yani hepimiz arzu edebiliriz. Ben de arzu edebilirim. Ali de arzu edebilir. Değil mi? Yani Hilal de arzu edebilir burada. Ama içimizden biri buna zaman ayırırsa, para ayırırsa, ilgisini ayırırsa, odaklanırsa tabii ki o bizle aynı durumda değil. İşte onun eylemine istemek demek lazım. Yani istemekte bir de en önemli şey arzu ettiğiniz şeyi yaparken alternatifini kaybetmeyi göze aldığınızda bunun adı istemek oluyor. Yoksa istemek olmaz. Şimdi pek çoğumuz çok fazla konuda arzuluyuz. Niye? Çünkü gözümüzün önünde artık araba denen şeyi arzu ediyoruz. Bilgisayar, iyi telefon, yeni telefon, iyi bir üniversite, yurt dışına gidip bilmem işte iyi bir okulda master vesaire. Bunları arzu ediyoruz. Şirketimiz çok para kazansın arzu ediyoruz ama buna emek harcıyor musunuz? Çok az insan gördüm ben. Arzularına gerçekten emek harcayıp onları isteklere dönüştüren.
Arzularınız olmayabilir arkadaşlar. Çoğunlukla da olmaz. Arzularınızın olması tesadüflere bağlıdır. Ama ben isteyip de yapamayan çok az insan gördüm. Yani isteyip de yapamamak, o işte korona çıktı ama emin olun hemen evriliyor. Yani hemen evriliyor. Ben geçen sene yurt dışına taşınıyordum işte bir vesileyle. LSE'ye de gidiyorduk. İşte orada da çalışmalarımız olacaktı. London School of Economy'ye. Ve baktığınızda çok emek veriyorsunuz tabii prosedüre. Bundan 4 sene önce de Oxford'a gidecektik. Sonra buradaki işlerimiz iyi oldu, kaldı falan. Yani nihayetinde şöyle düşünüyorum ben. İstedik, emek verdik, olacak oldu. O an bir şey oldu, olmadı mesela. O an araya bir şey giriyor. Ama emin olun, isteyerek yaptığınız şeyler hemen çok pratik bir şekilde bir sonraki level'a evriliyor. Mutlaka daha iyi bir şeye dönüşüyor. Ama arzu öyle değil. Ben arzuluyordum. Bir de asbelkader böyle alakasız bir şeyle denk gelirse. Alın mesela korona yüzünden gerçekten bir sürü planımız iptal oldu. İşte hepiniz bunu yaşamışsınızdır. Ama gerçekten isteye isteye yapanların planları gelişti korona zamanında. Arzulayanlar korona yüzünden arzularına ulaşamadı gibi oldu. Aslında ben size bir şey söyleyeyim. Korona olmasaydı biri yapacaktı, öbürü zaten yapamayacak. Bunu ayırt ettiğimizde bilinçli bir hayat başlıyor arkadaşlar. Hani kendimden örnek veriyorum ki bunu aslında normal koşullarda çok yapmam profesyonel işimde. Hani şundan veriyorum çünkü hani ikona gibi bir şey anlatıyor. Doğrusu budur zannetmeyin. Aynı süreçleri ben de yıllardır kendi hayatımda teneffüs ediyorum. Yani ne kadar bilirseniz bilin aynı şeyi yaşıyorsunuz. Olmuyor ama gerçekten istekliyseniz, ben bu söylediğim şeyler konusunda çok istekliydim ve emek verdim. Başka bir şey evrildi. O zaman artık tercihte bulunuyorsunuz. Diyorsunuz, ya bunun fırsat maliyeti yönetiyorsunuz o zaman. Burada kalsak biraz daha fazla para kazanırız. Sonra bir gideriz falan. Baktığınızda bir alışveriş yapıyorsunuz zihninizde. Ama arzu öyle değil. Arzu sürekli bekliyorsun. Olmadı. Depresyona giriyorsun. Sonra bir müddet sonra kendini topluyorsun. Yeniden arzuluyorsun. Yeniden depresyona giriyorsun. Orası bir fasit daire. Maalesef onun bir çıkışı yok. Eğer yapmazsanız. Hayat yapanlardan yanadır bakın. Düşünenlerden, bulanlardan, sorgulayanlardan yana olduğu gibi yapanlardan yanadır. Ama zannedenlerden yana olmayacak. Arzulayanlardan yana olmayacak. Ve yaptığınız kadar olacak. Onu da unutmayın. Yani aman yapmadan düşünmek çok kıymetli, sorgulamak çok kıymetli ama yapmadan hiçbir zaman realize olmayacak. Onu da özellikle belirtmiş olalım. Oldu mu? Burada onu da hatırlatmış olalım.
Kerem Bey, çok teşekkür ederim sorularıma cevap verdiğiniz için. Bugün bize vakit ayırdığınız için, değerli katkılarınızdan dolayı tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Her zaman, her zaman çok kıymetli. Gerçekten çok iyi bir iş olmuş, çok güzel bir içerik olmuş. Genç dostlarımı, böyle ilgili arkadaşlarımı, ben, Beyin Akademi, Yaratıcı Ebeveyn, bizim ekip sürekli destekleyecek. Elimizden geldiğince de zaten profesyonel eğitimlerimizin hepsinin içerisinde mutlaka öğrenci arkadaşlardan, hayata yeni atılan arkadaşlardan burslu kişileri davet ediyoruz. İçinizde bu konuda ilgili olanları desteklemeyi çok istiyorum. Dediğim gibi hem burada hem yurt dışında bu konuyla ilgili merak ettikleriniz olursa, gayret etmek istediğiniz olursa biz her zaman destekçiyiz. Ama genelde şöyle şeyler oluyor. Hocam işte bana bilgisayar alır mısınız falan. Maalesef böyle şeylere geri dönüş yapamıyorum. Şaka değil maalesef. Kötü. Ben çalışayım, amacım bilgisayar almak diyen hiç olmadı arkadaşlar. Hocam para gönder, bilgisayar alın, bunları sevmiyoruz ve bunu açık açık söyleyeyim. Ama destek olup hayatına emek vermek isteyen herkes bize nasıl bugüne kadar pek çok büyük öncü insan destek oldu, hocalarımız olduysa ben de aynı şekilde elimden gelen tüm ekip arkadaşlarımla birlikte bunun sözünü ilgili herkese veriyorum. Sizin vesilenizle de bu arkadaşlara katkımızın olmasından çok memnunum. Hilal, Ali, bu arada dediğim gibi fonunuz çok güzel. Çok şık duruyorsunuz. Ali'nin gömleği çok güzel, Hilal'in kıyafeti çok güzel.
Teşekkür ederim. <laughs>
Umarım sonrası, sohbetin sonrası çok daha güzel geçer. Görüşmek dileğiyle.
Kerem Bey, çok teşekkür ederiz tekrardan katılımınız için.
Çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda izleyicilerimiz için de teşekkür etmek istiyorum ben sizlere. Onlar da çok keyifle dinlediler sizi.
Sağ olsunlar.
Tekrardan görüşmek dileğiyle sizinle.
Görüşürüz. Selamlar arkadaşlar.
Sağlıkla kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. Görüşürüz.